Hepinize selam midalarım. Yeni bir videomda karşınızdayım. Neyse, bugün ev vlogu çekeceğim. Belki bir sesler gelebilir. Yanlış bir kelime söyleyebilirim. Şimdiden özür dilerim. Neyse, videoma geçelim şimdi. Evet midalarım, şimdi bu dışarıdan başlayacağız. Bu arada yeni bir ev aldım. Yani arkadaşlarımla şu anda yaşıyorum. O yüzden. <clears throat> Evet, burası dışarı işte. Böyle şeyler kattık. Böyle güzel olsun diye bunları. Sonra burada böyle yapraklar düşmüş. Burada çok güzel çiçekler, böyle havuz var işte, çok güzel. Burada böyle oturacak oturağımız var. Şimdi oğlum böyle şeyler kattık falan. Burada böyle güzel dursun diye böyle yaptım. Sonra mutfağa geçelim buradan. Evet, böyle mutfağımız var. Tabii biz yeni taşındığımız için böyle daha pek fazla eşya falan katamadık. Böyle bir küçük bir yer var. Amida selam. Selam. Video çekiyorsun değil mi? Bahsettiğim video. Evet evet, şu anda çekiyorum. Neyse, ben devam edeyim. Sana kolay gelsin şimdiden. Teşekkürler. Bu civciv de tabii ismi daha belli değil ama ya civcik ya da limon katacak şey melek. Neyse. Burada böyle süslerimiz var. Böyle burada da bir oturağımız var böyle. Burada da böyle. Bunu da böyle güzel dursun diye dekor ettik. Bunu da böyle kattık buraya. Sonra burası boş kaldı tabii. Bunları böyle kattık. Burada böyle böyle tatlı küçük süsler kattık buraya da. Belki ama şuraya bir çiçek ya da dekor katabiliriz diye düşünüyorum. Birinci katımız böyle. Bunlar var da benim sevimli balığım. Tabii daha ismi yok, belli değil. Bu arada sıfıra gitmeyeceğim. Sıfırıncı katta bir şey yok. Depo olarak kullanacağız gibi düşünüyoruz yani. Şimdi ikinci kata geçelim hadi. Evet. Şimdi ikinci kattayız. Böyle bir yer var. Burası kökten şeyin odası, meleğin odası işte, böyle şeyler kattık. Benden çok istedi bunu şey yapmamı, resmimi yapmamı. O yüzden şey yaptık. Burada böyle küçük resimler var. Bu arada şey geldim de pat diye, kusura bakma. Aa, bir şey olmaz. Benim odamı çekebilirsin, sıkıntı yok yani. Çok teşekkürler. Rica ederim. Ben bir Melisa'ya bakayım. Tamamdır.
Burada resimleri var. Şimdi pek fazla girmek de istemiyorum. Buraya da böyle şapkalarımı falan katmış. Bu arada yer olsaydı ben burayı kendi çalışma odam gibi bir yer yapacaktım. Burada çok tatlı bir şey katmış. Ay nerede? Ha, süs katmış. Bu da yeni hayvanı. Hayvanı. Burada valizi falan var böyle. Kitap okumayı ve ders çalışmayı çok seviyor ve hatta hepimizden daha yüksek notlar alıyor bu arada. Hani o yüzden şey böyle çok çalıştığı için bunları kattı. Sonra burada da böyle giysileri falan, okul forması var. Burada bir şey katmış galiba, evet. Burada böyle. Sonra öbür yerlere bakalım şimdi. 4 kişi yaşadığımız için bu arada ben en üst katta tek başıma kalıyorum ama oraya sığmadığım için belki odalar falan değiştirebiliriz. Neyse. Şimdi de buraya gelelim. Bu arada Melisa'dan onay aldım. Hani o olmadan bile çekebilirim. Böyle fotoğraflarını buraya katmış. Sonra burada kitapları falan var. Aslında çalışmıyor diyebilirim. Hep uykucu. Burada böyle. Ama kitap okursa şey yapıyor. Böyle korku gibi şeyleri seviyor. Bu arada buradan da belli olduğunuz gibi siyah ve böyle oyun temalı şeyleri seviyor. Burada da konsolları katmış neyse. Burada böyle şeyler. Buraya niye katmış? Galiba sığmadığı için. Burada da Hakan ve kendisi var. Evet. Çok tatlılar. Bu arada bazılarımız şey değiştirdi. Hani şeyleri, zevkleri değişti. Ne bileyim işte kendilerinin falan saçlarını falan da değiştirdiler bu arada. Haberiniz olsun. Neyse. Hakan bu arada şeyin sevgilisi. Bunu da söyleyeyim şimdiden. Melisa'nın sevgilisi. Burada da böyle oyun yeri var. Buraya da kendine katmış. Sonra burada da böyle küçük bir banyo. Burası açık kalmış. Orada da havlu falan var. Burada böyle lavabo. Burada küçük kişiler, yakın kişilerimiz küçük bebek ya da falan gelirse biz burada lavabo diyorlar. Burada da kendi çamaşır makinesi falan var böyle. Asacak falan. Burada da böyle. Burası böyle yani banyo. Kısa ve <laughs> net, evet. Böyle burayı da kökten şey yaptı bu arada. Camdan yaptı. Camdan da burada tabii. Böyle bu arada geldim de sorun yok, sorun yok. Ben burada makyajımı yapıyorum. Gideceğim zaten biraz sonra. Sen videonu çek. Teşekkürler. Bu arada dolabına girebilir miyim ya? <laughs> Sorun yok, sorun yok. Böyle dolabı var işte falan. Burada valizi, böyle eşyalar var. Böyle emzik ne alaka onu <laughs> anlamadım. Burada da iki tane çok Çok tatlı kedileri var. Çok tatlı minnoş. Ay, yiyeceğim ben bunları. Çok tatlılar. Neyse. Burada kendisi falan. Bu da Kaan sevgilisi vardı. Bunu söyleyeyim. Evet. Şu an biraz sonra hazırlanıp onunla buluşacağım. Çok tatlı. Ben özür pardon. Bir şey değil. Bunda da kitaplar falan var. Böyle süsler katmış. Hiç olmak değil bu siyah süsler bu arada. Ama katmış işte. <sighs> Özür dilerim bu arada. Midalar hiç uzatmadan şey yapalım. En üst kata geçelim. Orası da tatlı ama ben tabii sığmadım. Neyse. Özür dilerim. Belki fazla dağınık falan olabilir. Şimdiden <laughs> özür dilerim. Neyse. Burada böyle kökten benim eşyalarım var bu arada burada. Hani gerekmedikçe de kızlar gelmiyor. Burada da benim hayvanlarım var. Hav hav hav. <laughs> Evet. Burada böyle şeylerim var. Bu arada ben Rita'yı çok çok seviyorum. Aşığım yani. O yüzden burada da böyle bunun eşyaları var. Bunun dediğim ne? Rita. Bu arada kendi odama en son geçeceğim. Burada böyle havuz için hem böyle bir yer yaptık. Ama pardon, pardon, pardon. Burada böyle havuz için yaptığımız bir yer var. Sonra burada böyle küçük bir yer yaptık kendimize yine. Burada da böyle eşyalarımız var. Burası da böyle havuz eşyaları, topları, ne bileyim işte böyle geçeceğimiz yer var. Bence çok tatlı bir yer yine. Sevdiğim bir yer. Burada hep kahvelerimi falan içiyorum. Neyse. Şimdi kendi odama geçiyorum. Evet, geldim. Dağınık olabilir, yeniden söylüyorum. Burası da dağınık zaten. Bura kökten kendi yerim olduğu için böyle saldım, böyle kalktım. Burada parfüm ve sevdiğim bir oyuncak var böyle. Böyle küçük oyuncakları çok sevdiğim için böyle aldım. Mumlarım var. Burada böyle şeylerim var. Burada şapkalı şeyim var böyle göstereyim hatta. Biliyorsunuz ama yine de <laughs> göstermek istedim. Böyle. Bana bence yakışmıyor ama kullanırım bazen. Neyse şunu hemen takayım ben. Evet, taktım. Böyle uyumam için şey var. Burada da böyle oyunlar ya da editlediğim videoları böyle burada yapıyorum. Burada böyle kalmış şeyim var. Çiçek kattım böyle ya da çiçek de denilmez bilmiyorum. Burada da en sevdiğim çiçek var. Böyle bir çiçeğim var. Kevin bana vermişti. Bu da benim sevdiğim. <laughs> Neyse. Burada böyle şeylerimiz var. Lamba kattım küçük küçük. Küçük küçük aynen. Burada da böyle benim kitaplarım falan var. Burada da bazen böyle resim falan yapıyorum.
Burada da okuduğum kitaplar ya da okul kitaplarım kapatabilirsem. Ay kapanmıyor. Okul kitaplarım falan var. Burada da kalemlik falan mektubum var. Buraya da böyle küçük şey kattım. Oturak böyle. Sonra burada böyle şapkalarımı, şemsiyemi kattım buraya böyle. Burada böyle iki suluğum. Burada böyle şeylerim var işte ya. Hiç anlatmaya gerek yok. Böyle tatlı şeyim var. Burada da çantam ve gözlüklerim var. Az kalsın burada bir şey yok diyecektim. <laughs> Midalarım bu arada inşallah güzel bir video olmuştur. Uzatmadığım, sıkılmadığınız bir video olmuştur inşallah. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Yani lütfen yorum ve beğenmeyi unutmayın.